Ben tutayım. Amına.
Dakikaya orada. Aksi halde ücret almıyoruz.
Sefa lastik patladı be planı.
Ay Enes başımı sevme kurtarmaz artık.
Onu kesme, beni kes.
Ece nasıl?
Kesme beni kes dedi Alper.
Tabii, neden olmasın?
Yalaka mı olacaksın yoksa?
Alper Rende'yi Enes Batur'dan daha çok seviyorum ve severek takip ediyorum.
Can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth.
Dua edin ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Ne diyorsun? Oğlum sen lan?
Vay Zeki abim benim be. Poğaçayı kes ya. Aynı senin abrada benziyor ha. Herkes de iyi hacı. Zeki abi sen de ye. Geri durma.
Ali yanında mı?
İki tane soru soracağım.
Tamam.
Birine evet dediysen diğerine hayır demek zorundasın.
Tamam.
Orospu çocuğu musun?
Hayır.
Yalan mı söylüyorsun?
Japon rolüne nasıl giriyorsun?
Ya Berkcan amına koyayım. Taşak geçmeye mi geldim amına koyayım ya? Japon rolüne nasıl hazırlanıyorum?
Evet.
Yara bak, soruya bak. Daha kısık bakıyorum amına koyayım.
O...
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Mustafa e, Kemal Atatürk değil mi? Fatih Sultan. Fatih. Mustafa Fatih Mehmet Sultan.
Yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç bir göç korkusu başladı sevgili izleyiciler.
Oha yirmi lira çok ucuz lan. Kanka ne kadardır sence bu? on liradır.
Bu hayatta önemli olan çok arkadaşınız olması değil arkadaşlar. Az ve öz arkadaşınız olması.
Aga be.
Ama işte onlar da Kemal gibi orası.
Günden, günden, günden yine son geniş kanalında. Lan günden yine son geniş kanalında. Nasıl anlıyor onu?
Oğlum sesini niye yükseltiyorsun? Zaten anlamıyorum.
Geceler başını eğme aldırma fener. Çok yakında güneşli günler. Gücüne güç katmaya geldik. Formada çark olmaya geldik. Beşiktaş onun sikmeye geldik.
Kardeşim senin ne kadardır sevgilin yoktu?
İki sene. Şu ayranı bir çalkalasana be, tecrübelisindir. <laughs> Şu
Ver mikrofonu.
Abi Rasin adım, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, mimarım ben de. İlk başta Lübnan'a çalışmaya gittim. Orada bir siyaset olarak bir iç karışık çıktı. Oradan Katar'a gittim. Firma iflas etti. Sudan'a gittim. İç savaş çıktı. Şimdi Türkiye'ye geldim. Muhtemelen bu son program olur yani.
Ben eşimle, eşimin düğününde tanıştım. Oraya da ben kendi erkek arkadaşımla gitmiştim bu arada.
Bana takı takmışlığı var ya.
Efendim bir kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Daşşayla şükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Guys, yo guys, guys, guys. Am I bugging or is fucking Mary dead right now, bro? Is Mary fucking dead?
Yeah. Mary's cat was like, yo, yo, you alive?
Are you married?
Yok, bekarım. No. No Mary. Tek tabanca. Tak tak tak.
How old are you?
Ha. kırk dört.
You, you should get married.
Mary bulamadım.
Gülümseten anlar. Bir baba, oğluna camiyi sevdirmek için takla atıp namaz kılmaya başladı. Oğlunun da babasının hareketlerini tekrarlaması, caminin güvenlik kamerasına yansıdı. Sakarya'nın Akyazı ilçesindeki Yunus Emre Camii'ne, baba ile oğlu namaza geldi. Cemaat namazın farzını kılarken oğluyla birlikte gelen kişi, çorabını giydikten sonra takla atarak safa durdu.
Oğlu da caminin içinde tur attıktan sonra babası gibi takla atıp namaza durdu.
Yüzlerde tebessüm oluşturan görüntüler caminin güvenlik kamerasına yansıdı. Babanın, oğlunu camiye alıştırmaya çalıştığı öğrenildi.
Ay ne taktik? Sağ bek, sol bek, forte herhalde. Forte bek.
Var, var, o da tuttu. Kaleci, kaleci eliyle tutabiliyor.
Ya. Tayfun bana atsana, gerizekalı bir eniştem olacağım. Dur be. Ya ne yapıyorsun? Allah belanı versin.
İyi akşamlar. Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben.
Bak yüz elli beşi ararım.
Arama tamam. Ne arıyorsun lan? Tamam. Hadi önden yürüyorum ben.
Yürü önden.
Tamam bağırma hadi. Bağırma hadi.
Çizgi geçme, çizgiyi geçme.
Oo.
Haydi, haydi Mesut. Pilav, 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 pilav. Geç, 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 geç. Vur şu.
Ee, Sizle beraber başvurduğum başka şirketler de vardı fakat yaptığınız projeleri gördüm ve kendimi bu şirkette daha çok geliştirebileceğimi düşündüm.
Abi ne haber? Benim çantayı gördüm buralarda bir yere. <laughs> Bu ne hal lan? Valla güzel olmuşsun ha. Özellikle kravatla pijamanın uyumuna bayıldım.
Abi iş görüşmesi yapıyordum ya.
Pardon, pardon. Sen devam et. Ben sürünerek çıkarım.
Utku Bey, görüşmemize isterseniz uygun olacağımız başka bir gün devam edelim.
Ya yok, uygunum aslında ama kusura bakmayın ya abi geldi öyle.
Zaman zaman böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Adaylar kendilerini ve ortamı ne kadar hazır hissetseler de böyle aksilikler yaşanabiliyor. Neyse biz devam edelim o halde. Hayalinizdeki kariyer.
Şuradan yer elması.
Ya ben Ben ben
Sakın şuraya bırak.
Sen kimin evine gidiyorsun? Hoş geldin, terlikleri gide batırma. Ya geç.
üç iki öne geçiyor. Abdülkerim Bardakçı topu ağlara gönderiyor.
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et ayağını.
Geldi mi onun haberleri?
Abi dolar düşüyor ama bence tekrar yükselir o.
Amerika'da ne kadar dolar? Babam ne diyor biliyor musun? Şey diyor, Amerika'da mesela gideceğim diyor, Amerika'dan dolar alıp geleceğim diyor. Orada ucuz diyor. Onların parası diyor. Babamın mantığı mesela öyle.
O şey demek istedi. Amerika'da kazanacağım dolar olarak geleceğim.
Yok, bildiğin T L ile gidip alacağım.
Şey ablacığım bir tane fotoğraf çekebilir miyiz? Ha pardon kardeşim.
İlla diyor ki gel benim annemle münasebete gir ya. Orospu çocuğu pembe.
Kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya?
Okey, okey. Apo gerçekmiş gibi camdan atlayak var. Action olur ama.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısınız?
Bize mi söyledin amca?
İnsan ancak insan olana konuşur.
Af buyur.
Benden değil, Allah'tan af dile.
Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor.
Çok Kenara... konuşma, çok konuşma. Hadi geç işinin başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Hadi yürü, hadi Ya.
yürü.
Yürü sen hadi.
Yürü, döverim bak seni.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Allah kabul.
Tut tut. Lan. Hadi bir tane daha hadi. Oğlum yakalanmıyor ki. Tamam ya, son bu son hadi. Atma artık ebemi siktir.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha! Allah korusun.
<laughs> Bir harf daha alacağım.
Gülme lan gülme. Erkek adam gülmez, güldürür.
Sayın validenizin doğum tarihi nedir? Aslan Bey?
Bence bu soruda şaibe var.
Nasıl anlayamadım?
Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti.
Ne artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız?
Ben bir davarım.
Dolma dolma. Dolma dolma. Dolma kız al biraz daha al kız.
İlhamı kaçırıyorsun. Elanur nasıl yazdın şarkıyı?
Rex ne oldu oğlum? Bak çeneye bak lan sıkarım seni ha.